Satsumania projesine yaklaşık bir beş sene önce başladım. Benim ilk startup'ım. Her şeyini yavaş yavaş adım adım beş senede geliştirdik. Amacımız Satsumania'da ürettiğimiz organik mandalinaları aracısız sizlere ulaştırmaktı. beş senede bunu e, bayağı başardık. Sonrasında tabii ürünlerimizin içine yeni kalemler eklendi. Bunlar işte mandalina kurusuydu, lollipop, sabun, bal, buna benzer mandalinalı ürünler türetmeye çalıştık. Satsumania adı da şuradan geldi. Karaburun Yarımadası, Batı köyleri özellikle mandalina üreticilerine çok önem veriyor. Ve her yerde Satsuma cinsi mandalina bulunmakta. Badembükü de aynı o şekilde. Badembükü küçük bir ova olduğu için, her yerde de mandalina ağaçları olduğu için e, mandalina'nın cinsinden dolayı Satsuma, Satsumania, yani Satsuma'nın bulunduğu bölge e, gibi lanse etmek istedik. Satsumania'nın bir amacı da şuydu başlarken projeye. Gençlerin çalışmak için buradan şehre gittiği bir bölgeden bahsediyoruz. Ve elinde e, bu tarz çiftçilik yapabilecek e, imkanları bulunuyor. Bunu ispat etmek istedik. Bölgenizde de bunu yapabilirsiniz. Kendiniz yapabilirsiniz. Aracıya ihtiyacınız yok. E, bunu göstermek istedik. E, başarılı olduk.